Aslen Kafkasyalı bir babayla Batum'dan göç eden Beyaz Rus köklere dayanan bir annenin çocuğu olarak bin dokuz yüz kırk üç yılında dünyaya gelir. Ailesiyle birlikte Sultanahmet semtinde ikamet eder. Sultanahmet, Osmanlı'nın en seçkin semtlerinden biridir. Hanların, konakların, cumbalı ahşap evlerin eksik olmadığı bölge, Cumhuriyet'le birlikte bir sessizliğe bürünür. Eski başkent İstanbul'un en önemli devlet binaları Eminönü, Sirkeci, Gülhane, Sultanahmet, Şehzadebaşı hattından Fatih'e kadarki yerleşim yerlerinde bulunurken başkentin Ankara'ya taşınmasıyla birlikte binalar da boşalmaya, binaların etrafında kümelenen önemli insanlardan oluşan yerleşim yerleri de değişmeye başlar. Dönemin önemli bürokratlarının, Babıali eşrafının ve entelektüellerin uğrak yeri olan Ramazan eğlencelerinin vazgeçilmez mekanlarından Şehzadebaşı'nın sessizliğe bürünmesi bölgenin de başına geleceklerin bir habercisidir. Bir sessizlik evresinden sonra Osmanlı'nın son görkemli yerleşim yerleri yeni konuklarına ev sahipliği yapmaya başlayacaktır. Anadolu'dan İstanbul'a göç eden çocuklu geniş ailelerin ilk yerleştirileceği yerler çoğu zaman birden fazla aileye ev sahipliği yapacak olan bu bölgedeki eski konutlar olur. Zaman değişmiştir. Osmanlı'nın şaşasının ve görkeminin sembollerinden olan her bir noktasında Mimar Sinan'ın izleri görülen ve Müslüman kesimin can damarlarından olan semt artık geçmişin mirasının derinlere gizlendiği unutulan bir batık hazineyi andırır. Yine de İstanbul'da yeni bir hayata başlayacak insanlar için bir çıkış noktasıdır. Yeni ev sahiplerine de yer verecek kadar bonkördür. Sultanahmet'in ev sahipliği yaptığı ailelerden biri de Girik ailesidir. Aile iki katlı eski ve köhnemiş bir evde tek göz odada yaşar. Evin her odasında ayrı bir aile bulunur. Toplamda dört odada dört ayrı hayat vardır. Fatma Girik o dönemi tüm yoksunluklarına rağmen mutlu bir çocukluk dönemi olarak anlatır. O dönemde Girik derslerinden kalan vakitlerini küçük kardeşinin bakımı, yemek yapma, sofra hazırlama gibi rutinlerle geçirir. Boş vakitlerinde ise annesiyle çevre semtlerdeki sinemalara giderler. Ünlü olduktan sonra Artist dergisine verdiği bir söyleşide Girik, izlediği filmlerden nasıl etkilendiğini şu şekilde anlatır.
Küçücük bir kız çocuğuydum. Evden ve mektepten kaçarak gizli gizli sinemaya giderdim. Sinemada yapılan şeyleri küçük kafam almazdı. Bunun için de artistleri insanüstü mahluklar gibi kabul ederdim. Geceleri de yatağımda sağıma soluma kıvranarak uyuyamazdım. Bütün gece seyrettiğim filmi yaşar, oradaki insanları canlandıran artistleri düşünürdüm. bin dokuz yüz ellilerin ikinci yarısında Türkiye her açıdan gelişip dönüşürken Fatma Girik de ailesine destek olmak adına aynı evde kaldıkları komşuları Sezai Bey'in önerisiyle boş vakitlerinde çeşitli filmlerde figüranlık yapmaya karar verir. O dönemi şöyle anlatır. Annemle setlere gidip figüranlık yapıyorduk. Az bir para karşılığında. Eve yorgun argın dönüp hemen yatağa yatıyordum. Üstelik sinema bugünkü gibi algılanmıyordu. Kimi komşularımız bu ana kız filmlere gidiyor, kızını şıllık mı yapacak ne diye alay ediyorlardı. Daha sonra birlikte bir yaşam sürecekleri Memduh Ün'le de Girik ilk defa figüranlığa gittiği filmlerde tanışır. Ün o dönemde Muharrem Nur'la birliktedir ve onunla filmler çekmektedir. Girik de tesadüf eseri ikilinin birlikte olduğu filmlerin birinde figüranlık yapar. Girik, bin dokuz yüz altmış dörtte kendisiyle yapılan bir söyleşide Memduh Ün'le film çevirmeyeceği söylentileri hakkında ne düşündüğü sorulduğunda ben şöhretimi, servetimi, hatta saadetimi Memduh'a borçluyum der ve birinci sınıf genç kız rollerinde en yüksek ücret almasının da onun rolünün büyük olduğunu, nankörlük edecek kadar aptal olmadığını söyler. Fatma Girik'le Memduh Ün arasındaki bir ömür boyu sürecek beraberlik hiçbir zaman bir evlilikle sonuçlanmamış ancak hep devam etmiştir. Benim için evlilik söz konusu değil. Dünyada belki birkaç yüzyıl sonra evlilik kalmayacak. Yani iki insan birbirini seviyorsa orada atılan kuru imzayla bağlanmalarının bir anlamı yok. Ama şu var, ayrılıklarda kadının hakkı çok yeniyor, özellikle Türkiye'de. Erkek bir şey kaybetmiyor ama bir genç kız evlenirken bir şey kaybediyor. Doğanın ona verdiği çok kıymetli bir şey. Bir daha yerine gelme olasılığı yok. Belki onun için resmi formalite kadın için çok önemli olabilir, güvence açısından demiştir. Memduh Ün, Fatma Girik'le beraber olduğu sürece eşi Cahide Ün'den hiç boşanmamış ama aynı zamanda hiç birlikte olmamıştır.
Fatma Girik bir söyleşisinde Memduh Ün'ün eşi Cahide Hanım'la bir kez bile karşılaşmadığını ifade etmiştir. Fatma Girik'le Memduh'un arasındaki bu birliktelik, Ün'ün boşanmadığı eşi Cahide Ün'ün değil de Girik'in belediye başkanlığı sırasında akıl sağlığı ile bir sorunu olan bir kadın tarafından evli olmadıkları halde birlikte oturduklarından dolayı şikayet edilir. Girik bu şikayet üzerine biz birbirimizin yaşamına imza atmışız diyerek karşı çıkarak şunları söyler. Bir gün Memduh beni çağırdı. Bak Fatocuğum, ayrılalım istersen dedi. Ne istiyorsan yapayım. Sen söyle ben yapayım dedi. Ne kadar hoş, ne kadar zarif değil mi? Aa deli mi ne? Cumhurbaşkanlığı yapacak olsalar, Cumhurbaşkanı yapacak olsalar umurunda mı sanırsınız ki? Olur mu öyle şey? Zina işlediğimizin iddiası İçişleri Bakanlığı tarafından geçersiz bulundu o dönem. Ama evimize kadar geldiler. Nesine bakacaklarsa o dönem otuz iki yıllık bir e, yuva ve sonuçta e, gelip baktılar. Gördükleri biz evli çiftler, biz evli çiftler ve e, evdeyiz. Birbirimizin sadakatin, sadakatimiz var, bağımız var. Yasal olarak evli olmayabiliriz ama toplumun gözünde en ufak bir saygısız tavırla e, karşılaşmadık bugüne kadar. Dejenere olmamış bir ilişki. E, tam kırk altı yıl kadar beraberiz ve bu çok önemli demiştir. Fatma Girik'le Memduh'un arasındaki aşk, aralarındaki yirmi dört yaş farkına rağmen bir yaşam boyu evlenmeden bir arada devam etmiştir. Fatma Girik bu birlikteliği alışkanlık, aşk, sevgi, bizim aşkımızı şöyle besleyelim, aman şöyle heyecanlar yaşayalım, emekler verelim diye özel bir çabamız olmadı. Ama diri diri duruyor işte. Ben kendimi hala ona beğendirmeye çalışıyorum diye özetler. Fatma Girik erkek Fata ya da erkek e, Fatma olmaktan hem mutlu hem de mutsuzdu. Mutluluğu mertliğiyle dürüstlüğünün öne çıkarılmış olmasından kaynaklanırken mutsuzluğu bu tür yakıştırmaların yalnızca erkeklere mal edilmesi yönündeki yanlıştandı. Onun içindeki erkek foto e, dendiği zaman çok hoşlanır, e, çoğu zaman da kızardı. Bircan Usallı Silan'da Dört Yapraklı Yonca kitabında Girik'e erkek fotoda nereden çıktı diye sorar. O da özel bir gösteri yaparak ya bana bir bak, erkeğe benzeyen tarafım var mı benim diye yanıt verir. Daha sonra T G R T'de Jülide Ateş de aynı soruyu sorar. E, bu sefer şöyle bir cevabı olur. Bana bak, sen de güzel bir kadınsın. Benim erkeğe benzer bir yanım var mı? Başkaları söylese bile sen bunu söylemeyeceksin. Senin gibi güzel bir kadın bunu yapmamalı. Söz verdiğini yerine getiren sanki sırf erkekmiş gibi. Ben kadın olarak belediye başkanlığı yaptığım dönemde partime bir laf getirdim mi?
Öztürk Serengil, e, Yeşil, Yeşilçam'ı Benden Sorun adlı kitabında Girik'in bir bakıma erkek Fatmalığına gönderme yapan bir anısını anlatır. Bundan tam yirmi bir yıl önce Erenköy'deki e, Kanidilma'nın köşkünde film çekerken her zamanki gibi yemek tatilinde kumar oynuyorduk. Poker, tavla ve barbut biçiminde oluyordu bu oyun. Koca yuvarlak bir masa başında set işçisinden baş aktörüne kadar herkes elimizde demet demet paralar, barbut, e, yaklaşık on bir on iki kişi. Fatma Girik elinde almış e, bir lirayı kenardan zorla oyuna girmek istiyor. Kız git diyoruz, gitmiyor. Kolundan tutup fırlatıyoruz, yine gitmiyor. Tutturmuş elindeki bir lirayla bir kerecik olsun e, zar atacakmış. Ne olacak ki bir liradan? Kimisi atsın da parası bitsin gitsin diyor. Kimisi ayıptır kadın kısmı e, barbut atmaz diyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bu arada ben de e, yakın ya bırakın e, ena, bir enayi gelmiş atsın zarı, e, kırın kafasını bir daha buralara yaklaşmasın diyorum. Fatma yırtınıyor. Ulan merak ettim atın şu parayı e, diyor. Neyse uzatmayalım. E, Zar Saadettin Erbil'deydi. Fatma'nın yanından bir makas alarak yavrum zararı yok istersen bir lira olsun onu hemen iç cebe atacağım diyor de, der. Ondan sonra zarı attı. Baktık altı dört ne alır ne verir. E, zar sırası Fatma'da e, sal, salladı ve düşeş attı. Elindeki para iki lira. E, kameraman Necati İltaç var. iki lira çıktı ona da. Fatma salladı salladı bir daha fırlattı zarları. E, düşeş. Elindeki para dört lira. E, barbut oyununun kuralı şu: kazanan zarı atar, karşındaki de para çıkmak zorunda e, bırakılır. Fatma o gün attığı zarlarla milleti sinir e, ede ede bizimle dalga geçe geçe bin yirmi dört lira alarak masadan kalktı. En kabadayımızın elinde dört yüz lira bulunduğu masada bir lirayla bin yirmi dört lira alan, yani kendinden başka on kişiye zarar vermeden beş dakikada hepimizi e, kravat yapan Fatma'nın bu zar şansını en büyük barbutçular bile, e, barbutçuları bile anlattığımda inanmadılar. Sinema yazarı Givonni ise onun için ne Türkan Şoray gibi sultan, ne Hülya Koçyiğit gibi ince ve kırılgan, ne de Filiz Akın gibi fazla kent soyluydu. O erkek fotoydu der.
E, Hürriyet'in Kelebek ekinde çıkan bir yazıda e, Girik şöyle der. Erkek foto olmayı reddeder. Der ki ben kadın fotoyum ve şöyle devam eder. Niye illa erkek? Erkekler mi doğrudan yalnızca doğru, e, doğrudur yalnızca? Erkekleri elbette küçümsemiyorum. Onlarsız bir dünya olamaz ama kadınlar da çok şey, kadınlara da çok şey öğretilmeli. Kadınlar yalnızca evde soğan kavurmak ya da çocuk doğurmak, eşinden dayak yemek için yaratılmadılar. Yani sırf bu özdeyiş olduğu için erkek foto lafına kızıyorum. Yoksa isterim ki kadın foto desinler. Çünkü ben gerçekten oyum. Girik erkek fotoluğu ne kadar kabullenmese de sonuçta sinemada en fazla e, tanımlamayı doğrulayacak filmlerde oynayan sanatçılardan birisi, hatta en önde geleni olur. E, işte Belalı Torun'la başlayan bir tipleme, Balıkçı Güzeli Zilli Zarife ile devam etmiş. E, işte efendim Şoför Nebahat ve benzerleriyle sürüp gitmiştir diyebiliriz.